Kitaplarım yüzün üzerinde ülkede kitapçılarda mevcut. Toplam sayfa adedi elli beş bin üzerinde kitaplarımın. elli beş bin sayfa yazı yazmışım, düşün. beş bin üzerinde konferans gerçekleştirdik. beş bin üzerinde konferans. Yaklaşık bin, bin kadar web sitesi mevcut. yüz altmış yedi ülkeden her ay kırk yedi milyon insan ziyaret ediyor bu web sitelerini. Her ay sitelerde aylık on milyondan fazla film izlenme gerçekleşiyor. Bilgisayarlara indirme olarak da ayrı, ayrıca yaklaşık sekiz milyon film, beş milyon kitap indiriliyor. Toplam bak aylık on dokuz milyonun üzerinde kitap ve film indirme sayısı on dokuz milyon. Sitelere günlük bir milyon üzerine ziyaretçi var. Bu yaptığımız hizmetin çok küçük bir bölümü anlattığım.
Hiçbirisi için ücret almıyor.
Tabii. Hiçbirine de ücret almıyorsun.